Esselamu Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Bu kesitte esfera'an fiil harfi cer kullanımını göreceğiz. Esfera'an nokta nokta ile sonuçlanmak, nokta nokta ile bitmek anlamında kullandığımız bir fiil harfi cer kullanımı. Dilerseniz direkt cümle içerisinden tahlilini yapalım. Esfaratil mufavadatu beynel vefdeyn an tevki'i ittifakiyetin ticariyetin şamiletin. Esfarat sonuçlandı. Sonuçlanan ne? Failimiz el mufavadatu, müzakereler. Kimle kim arasındaki müzakereler? Beynel vefdeyn. Vefd kelimesi heyet anlamında kullanılan bir kelimedir. Burada tesniye kullanımı söz konusu. Yani iki heyet arasındaki müzakereler sonuçlandı. Neyle sonuçlandı? Bu sorumun cevabı an harfi cerinden sonra gelecek. Neyle sonuçlanmış? An tevki'i ittifaki. Tevki kelimesi vakka'a fiilinin mastarı, imzalamak demek. An tevki'i ittifakiyetin bir neyle sonuçlanmış? Anlaşmanın imzalanmasıyla sonuçlanmış. Nasıl bir anlaşmanın imzalanmasıyla sonuçlanmış? Ticariyetin, ticari, şamiletin, kapsamlı. Yani kapsamlı bir ticaret anlaşmasının imzalanmasıyla sonuçlandı şeklinde tercüme ediyoruz. Unutmayalım. Esfara an sonuçlanmak değil. Esfara an nokta nokta ile sonuçlanmak. Sonuçlanan şey neyse onun başına an harfi ceri gelecek. Kıymetli arkadaşlar, kalın sağlıcakla.